Divergence Detector MACD RSI AO göstergesi TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden TradingView sitesinde göstergelere erişim sağlanabilir. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Bu göstergelere TradingView sitesinde erişmek için göstergeler bölümünde göstergenin adını arıyoruz ve göstergeleri seçerek grafikte uyguluyoruz. Bu göstergelere daha hızlı ve kolay erişim sağlamak için favorilere ekle seçeneğini aktif hale getirerek göstergelerinize ekleyebilirsiniz. Göstergenin grafiğe yerleştirilmesiyle birlikte grafiğin altında bir osilatör penceresi açılır. Divergence Detector göstergesi, piyasada pozitif ve negatif sapmaları tanımlamak için pratik ve uygun bir araçtır. Bu gösterge, popüler 3 gösterge olan MACD, RSI ve AO'nun sapmalarını osilatör üzerinde gösterir. Burada negatif sapma ve iki pozitif sapma bulunmuş. Bu bölümde pozitif sapma bulunmuş, fiyatın yükseldiğini görüyoruz. Sağ tarafta osilatörün altında göstergelerin performans özellikleri bilgi veren tablo yer alıyor. Ayrıca bu bölümde bir pozitif sapma tespit ettik ve sonrasında fiyatın yukarı doğru hareket ettiğini görüyoruz. Sağ tarafta osilatörün altında göstergelerin performans özellikleri hakkında bilgi veren bir tablo yer alıyor. Bu tablo göstergelerin özellikleri hakkında bilgiler sunuyor ve bunlar arasında varlık, süreklilik, sapma kalitesi ve faz değişim göstergesi hakkında açıklamalar bulunmaktadır. Varlık bölümünde eğer bir sapma varsa bu pozitif bir işaretle gösterilir. Süreklilik bölümünde ise aynı tür sapmaların kısa bir zaman diliminde kaç tane oluştuğuna dair bilgileri görebilirsiniz. Ve sapma kalitesi bölümünde ardışık sapmaların sayısına göre kaliteleri değerlendirilir. Eğer bir sapma varsa kalitesi ortalama olarak gösterilir. İki sapma varsa kalitesi iyi olarak değerlendirilir. Eğer 3 veya daha fazla sapma varsa bu durumda kalitesi güçlü olarak gösterilir. Son bölümde ise faz değişim göstergesi yer alır. Eğer bir faz değişimi varsa bu iki zirve dalgalanmasıyla birlikte oluşan sapmalara göre bir değişiklik tespit edilmişse burada gösterilir. Ayarlar bölümünde giriş kısmında bu bölümde görebileceğiniz seçenekler bulunmaktadır. Bu bölümde oluşan sapmalara dayalı olarak tanımlanan iki zirve dalgalanması gösterilmektedir. Ayarlar bölümünde giriş kısmında bu bölümde seçenekleri görebilirsiniz.
İlk bölümde fraktal dönemi ayarlayabilirsiniz. Bu varsayılan olarak 4 olarak ayarlanmıştır. Bu değeri artırdığınızda uzun vadeli sapmalar tespit edilir ve bu değeri azalttığınızda kısa vadeli sapmalar tespit edilir. Sonraki bölümde sapma metodunu seçebilirsiniz. Burada 3 gösterge olan MACD, RSI ve AO yer alıyor. Varsayılan olarak MACD göstergesi burada gösteriliyor. Ancak isterseniz RSI veya AO göstergelerini de seçebilirsiniz. Sonraki bölümde özellikler tablosunun gösterilip gösterilmeyeceğini aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. Varsayılan olarak aktif durumdadır. Bunu devre dışı bırakabilirsiniz. Sonraki bölümde pozitif veya negatif sapmaların gösterilip gösterilmeyeceğini aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. Burada 10 dönem ayarını seçtim ve bu bölümde gördüğünüz gibi uzun vadeli sapmaları benim için adeta tanımladı. Tamam arkadaşlar, bu göstergenin eğitimini de burada sonlandırmış olduk. Yorumlar ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız.